Şimdi bugün bayram, hem bayram ziyaretleri başladı hem de tatile gitmek için bugün de yola çıkanlar oldu. Peki İstanbul'da trafik ne durumda? Megakent bayram öncesi terk edilmiş mi yoksa hala trafik yoğun mu? Buna bir bakacağız. Eren Coşkundili on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde şu anda. Eren, e, trafiğin durumu ne? E, orada bir böyle sakinlik gözlemliyor musun? Ya da belki de e, kurbanlığını kesmeye gidenler, dönenler vardır. Neler gözlemleniyor, gözlemliyorsun?
Sinem Danacı, senin de söylediğin gibi o trafik aslında sabah saatlerinde yüzde bir iki civarındaydı ama saatler ilerledikçe bayram namazının ardından da biraz olsun yoğunluk arttı ve tam da belirttiğin gibi aslında bu sefer de bir şehir içi trafiği hafiften oluşmaya başladı ama yine de oldukça düşük oranlarda olduğunu söyleyelim. Zannediyoruz ki kurbanlığını kesmeye gidenlerin bir şehir içi trafiği başladı. Şu anda on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün hemen yanındayız. Kameraman Alperen Ulukuş'la birlikte. Şu anda İstanbul'da trafik yoğunluğu yüzde sekiz dokuz civarında, yani oldukça düşük olduğunu belirtelim. Tabii dokuz günlükte bir bayram tatili vardı. O tatili memleketlerinde şehir dışına geçirmek isteyenlerin İstanbul'dan ayrılmasıyla birlikte de aslında İstanbul'da büyük bir rahatlama oldu İstanbul trafiğinde. Tabii ki İstanbulluların cuma ve cumartesi günü megakenti terk etmeye başladıklarını gördük. Otogarlarda ve havalimanlarında bir yoğunluk gördük ki o şehir içi ulaşımı bu sefer de artmaya başladı şehir dışına gidenlerin varmasıyla birlikte. Şu an gördüğünüz gibi ekranlarınıza getirdiğimiz gibi İstanbul içerisinde trafik yoğunluğu yüzde sekiz dokuz civarında ve on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde de her iki yönde trafiğin akıcı olduğunu belirtelim. Daha da ilginci sabah saatlerinde, yani bundan bir iki saat öncesinde trafik yoğunluğu yüzde birdi. Yani normal bir günde İstanbul'da asla göremeyeceğimiz bir trafik yüzdesi vardı. Ancak bayram gününde de İstanbul'da trafiğin oldukça sakin olduğunu belirtelim. İstanbul'da yollar boş, köprüler boş, sahiller boş, meydanlar boş. Yani İstanbulluların memleketlerine ve tatile gitmeleriyle birlikte trafiğin rahatladığını görüyoruz. Bazı noktalarda ise yo- e, kısa süreli yoğunluklar var. Sancaktepe Ümraniye hattında bir kısa süreli yoğunluk var ki e, öyle zannediyoruz ki o e, bayram namazının da ardından kurbanlıklarını kesmek için de bu sefer İstanbullular biraz olsun İstanbul'un çevresine doğru bu sefer ulaşım yapmaya başladılar. Kurbanlıklarını kesmek üzere. E, bunu belirtmiş olalım. Sabah saatlerinde yüzde bir, yüzde iki civarında bir trafik yoğunluğu gördük. O yoğunluk yaklaşık bir saat içerisinde yüzde sekiz dokuz civarına kadar ulaştı. Yine de oldukça düşük bir oran olduğunu belirtelim. Köprü geçişlerinde de her iki yönde akıcılık devam ediyor. Avrupa'dan Anadolu'ya e, trafik yoğunluğu bir az daha fazla tersi istikametine göre, bunu belirtmiş olalım. Eş dost akraba ziyareti yapanların da tabii yola düşmelerini bekliyoruz. Yani nasıl ki bir saat içerisinde yoğunluk yüzde yedi sekiz civarında arttıysa ilerleyen saatlerde de biraz olsun yine trafiğin artmasını beklediğimizi söyleyelim. Tuzla Güzelyalı yolunda bir trafik kazası nedeniyle sahil hattında bir yoğunluk var. Orada iki şeritte gidiş geliş istikameti de kapalı. Onun dışında İstanbul'da herhangi bir kazanın olmadığı noktalarda, yani doğal bir trafiğin olmadığını İstanbul genelinde trafik haritasına baktığımız zaman Genel anlamda yeşile boyandığını ve e, bir iki yer haricinde İstanbul trafiğinin açık olduğunu söyleyelim. Avrupa yakasında da Sultan Gazi çevresinde Tem otoyolunda yine kısa bir bölüm haritada kırmızı olarak gözüküyor. Bu da yine İstanbul çevresinde kurbanlıklarını kesmek için yola çıkanların, bayramlaşmak için yola çıkanların oluşturduğu bir trafik olduğunu belirtelim. Sinem Nanacı, toparlayacak olursak İstanbul'da on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde her istikamette de, her iki istikamette de trafik oldukça akıcı. İstanbul genelinde yollar boş, sahiller boş, meydanlar boş ve haritaya baktığımız zaman da yemyeşil bir İstanbul görüyoruz. Yani normal bir zamanda göremeyeceğimiz bir tabloyla karşı karşıyayız. Trafik yüzde sekiz, yüzde dokuz civarında trafik yoğunluğu. İlerleyen saatlerde de biraz olsun artmasını bekliyoruz.
Peki İstanbul'da trafiğin durumu ne, ayrıntılarıyla aktardı Eren Coşkundili. Çok teşekkürler Eren. Peki.